Dünya ve Avrupa şampiyonu milli Muay Thai'cımız Gülistan Turan Tayland'da çıktığı profesyonel kickboks maçından galip ayrıldı. Bir süredir Tayland'da kamp yapan ve sosyal medyadan da oradaki antrenmanlarını paylaşan Gülistan, uluslararası profesyonel organizasyonlar için bir altyapı yapmak istediğini ve Türkiye'ye dönmeden birkaç müsabakaya daha çıkacağını şu cümlelerle paylaştı. Arkadaşlar biliyorsunuz profesyonelde çok maçım yok ve istediğim organizasyonlar için maç sunmam gerek. Bunun için Türkiye'ye dönmeden önce dövüşmeyi kabul ettim. Kickboks maçıydı. Boks tip ağırlıklı dövüşen bir rakibe denk geldim. O yüzden tarzımı değiştirip rakibi bozarak dövüştüm. Rakibin profesyonel tecrübesi benden oldukça fazlaydı ama hakkını verip kazandık. Dönmeden önce sakatlıklarımla ilgilenip birkaç maça daha çıkmayı düşünüyorum. Türkiye'den sonra tekrar Tayland'a gelip adım adım gelişeceğim. Her zaman eksiğimiz vardır. Amatörse amatör, profsa prof. Üzerine katarak ilerleteceğim. Asla yerinde sayan bir sporcu olmadım. Maçıma odaklandığım için reklam işleriyle uğraşamıyorum ama ringde konuşuyorum. Açılmak için çıktım. Bu yüzden kilo düşmedim. Diğer maçlarda sıkacağız dedi. Ben Türk Muay Thai adına ring içinde bir değer olan Gülistan Turan'ı tebrik ediyorum ve başarıları daim olsun diyorum. Kalmanız dileğiyle sevgi ve saygılarımla Oğulcan Öner.